Herkese selamlar değerli arkadaşlar. YouTube eğitim kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin başlığı orta seviye cümle kurma serisidir. Bu seviye neden orta seviyede yapılacak? Cümleler neden orta seviye temelinde kurulacak? Onu hemen açıklayayım arkadaşlar. Şimdi A bir A iki alsaydık çok basit kaçacaktı. Herkese hitap etmeyecekti. B bir, B iki ya da B iki temelinde ya da C bir seviyesine kadar gelseydik yine herkese hitap etmeyecekti. Özellikle speaking terimleri olarak baktığımız zaman speaking yapıları, speaking cümleleri hangi temelde, hangi seviyede yapılıyor arkadaşlar? Genellikle orta seviyede. Dolayısıyla herkese hitap edebilmesi için hem yazı olarak, hem okuma olarak, hem de speaking konuşma olarak bütün terimleri, bütün konuları, bütün yapıları kapsayacak şekilde orta seviyede bu A iki pre-intermediate ya da intermediate dediğimiz işte B bir seviyesinde ya da B ikiye gitmeden A iki B bir arasında kalabilecek bütün konuları işleyebileceğimiz, bakın cümle kurma temelinde işleyebileceğimiz bir seri olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Bu arada hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bunun başta bilgilendirmesini yapayım sizlere. Çünkü desteğiniz çok önemlidir bizim için ve bu destekle birlikte biz daha çok videolar üretiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir hatırlatma daha yapayım. Biliyorsunuz ki otuz yedi adet kursumuz var arkadaşlar. Bunlarla birlikte de yine İngilizce seviyenizi çok çok üst seviyelere taşıyabilirsiniz. A bir A iki temelinde, B bir B iki temelinde birçok egzersizle birlikte dünya kadar cümle kurma temeli egzersizle birlikte speaking terimlerini kullandığımız kurslarla, listening ile birlikte istediğiniz her kursu burada otuz yedi kurs içerisinde seviyenize göre alabilirsiniz arkadaşlar. Udemy'de tek ödeme ve ömür boyu erişimle birlikte elde edebilirsiniz. Her kursun sonunda da sertifika verilmektedir. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Şu anda indirimdedir. Videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında bulabilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Her bölümde on adet orta seviye cümleyi birlikte çözelim. Jim gerçek söylüyor. Yeni insanlarla tanışmaktan nefret eder. Söylüyor demiş. Simple present tense yapalım. Say fiilini kullanalım. Jim özne konumdaki ifade olsun. Şöyle yazıyorum bakın. Jim says. Jim söylüyor. Jim says. Gerçek söylüyor. Burada zarf istiyor arkadaşlar. Bakın nereden anladım zarf olduğunu? Bakın söylüyor. Yüklem değil mi? Nasıl söylüyor? Yükleme destek veriyor bir şey. Yükleme destek veren, yüklemi niteleyen, destekleyen şey zarftır arkadaşlar. Yüklemi, fiili. Dolayısıyla söylüyor. Nasıl söylüyor? Gerçek söylüyor. Gerçekten söylüyor. Really yazalım mı? Jim says really. Jim gerçek söylüyor. Jim gerçekten söylüyor. Yeni insanlarla tanışmaktan nefret eder. O nefret ederle birlikte girelim yine. Hate fiilini kullanalım. He hates. O nefret eder tanışmaktan demiş. Bu durum fiilleriyle birlikte statif fiiller var ya arkadaşlar. Genele hitap edecek fiiller işte like, hate, dislike, Enjoy. Bu fiiller genellikle ardından ne kullanılıyor? Gerund ifade. Yani gerund dediğimizde verb ing'li ifade. Dolayısıyla tanışmak fiili, meet fiili, meeting şeklinde gelsin. He hates meeting. Elbette to infinitive geldiği durumlar da oluyor. Onlar biraz daha istisnai durumlardır. Evet, şimdi he hates meeting. Tanışmaktan nefret ediyor. Kiminle? Yeni insanlarla diyeceğiz. Bitireceğiz arkadaşlar. Meet'ten sonra with edatını getirmenize gerek yok. İle anlamında o meet zaten onu kapsamaktadır. New people diyeceğim. Bitireceğim. Anlatısı da bu şekilde olsun. Genellikle simple present tense kullanmış olduk. Hemen devam. Ona sorarsan Jesse'nin sana yardım edeceğinden eminim. Eğer ona sorarsan if clause var. Nereden anladım? S S A koşul şart eki. S S A eğer sorarsan, eğer de arkadan geliyor zaten. Nereden başlayalım? Sondan başlayalım. Eminim diyor. I, I am sure ile birlikte girelim. I am sure, eminim. Aslında bu that clause cümlesi. That clause dediğimiz ne arkadaşlar? Noun clause cümlesinden that clause değil mi? Bildiğimiz belirli bir ifade. Belirli belirsiz gibi. Daha çok tanımlı tanımsız gibi diyelim. I'm sure that. Neden that kullandım? Noun clause'larda başka bağlaçlar da kullanıyor. What, when, where, who. Bunlar niye yok? E cümlede onlar yok ki zaten. Nereden anladım that kullanılabileceğini? Çünkü I'm sure'dan sonra, ben eminimden sonra bir cümle geliyor. Bakın I'm sure bir cümle. Ondan sonra Jesse sana yardım edecek. E bu da cümle. Cümle artı cümle nasıl bağlanıyor? Demek ki bu cümle, birinci cümle bizim ana cümlemiz. İkinci cümle de komple cümlenin nesnesi konumunda yer alıyor. Şimdi yazıyorum bakın. Onaylayacağız. I'm sure that, ben eminim ki Jesse sana yardım edecek diyeceğiz. Yazalım hemen. Jesse, ecek acak will kullanalım. Will help you. Tamamdır. Durdum burada. I am sure that Jesse will help you. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben eminim. I'm sure. Ben neyden eminim? Neyden? Nesne arıyorum bakın. Başka bir şey aramıyorum. Neyden eminim? Ya da kimden eminim? Neyden diyeceğim. Neyden eminim? Jesse'nin yardım edeceğinden. Jesse yardım edecek. Ondan eminim. Bu cümle oldu. Cümle gördüğünüz gibi tam cümlenin nesnesi konumunda yer almış oluyor. Ve biz buna da noun clause diyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, noun clause hem sıfatlardan sonra burada olduğu gibi emin olmak anlamında hem de fiillerden sonra kullanılır şöyle kalıplarla birlikte. En belirtici de that ya da bunun ikinci versiyonu the fact that. Bunlar da tanımlı özellikle noun clause cümlecikleri. Tanımsız olsaydı hani ben kimin ettiğinden emin değilim, kimin nerede olduğundan emin değilim, kim ne yapıyorsa emin değilim vesaire derdik. Yani what, when, where onlar kullanırdık. Cümleye göre değişir zaten.
Konuyu tabi pekiştiremediyseniz de arkadaşlar B bir B iki kursumuzda da bunu net bir şekilde anlatmıştık zaten. Yoğun bir şekilde beş altı saatle birlikte. Tamam, bundan sonra da if clause kaldı. Ona sorarsan if you sormak anlamında ask kim diyelim? Her mi diyelim? Jessie de kız olsun. Tamamdır. Ben eminim ki, bunu ki olarak da okuyabilirsin. Ki. I'm sure that, ben eminim ki Jessie will help you. Jessie sana yardım edecek. If you ask her. Eğer ona sorarsan şeklinde. Devam. Geldiğimde televizyonda bir film izliyordu. Bu bir esna cümlesi. İki tane cümle var. Geldiğimde birincisi bu. Dığında diğinde burada when bağlacı kullanılması gerekiyor. Bu bir. İkinci cümle yan cümlesi de şu. İyordu. Esna cümlesi olduğu net bir şekilde belli oluyor. Hani bir olay bir olay yaparken o esnada, bakın esnada bir olay daha gerçekleşiyordu. Heh, o esnayı iyor ekini past continuous tense birlikte verirsiniz. Hemen yazıyorum. Geldiğimde yazıyorum, when'le birlikte başlıyorum. When I gelmek anlamında arrive'ı kullanalım. When I arrived, şöyle ben geldiğimde, ben vardığımda virgül, çünkü when'le başladım. Televizyonda bir film izliyordu. Kim o? She olsun. She was watching. Watching. O izliyordu. Past continuous tense yaptım. Was were artı fiilin I N G'li hali. Ne? Bir film. A film. Nerede? Televizyonda on T V ya da on television. On the television. Okeydir bu şekilde. Esna cümlelerinde biliyorsunuz iyor anlamını past'a vurmak için past continuous tense yapıyorsunuz. Dığında diğinde anlamda, dığı zaman anlamda when bağlacını koyuyorsunuz. When'li cümle ana cümle oluyor. İkinci cümle yan cümle oluyor. Bunları da unutmayın. Bunları da iyi bilin arkadaşlar. Esna cümleleri önemli. Claire bir sürü paket servisi alır. Simple present tense. Ama ben ev yapımı yemekleri tercih ederim. Bu da simple present tense. Claire ile birlikte başlayacağım. Şöyle diyeceğiz. Claire almak buy fiili buys. Alır. Bir sürü paket servis. Paket servis takeaways. O zaman bir sürü derken a lot of'u kullanalım. A lot of takeaways. Paket servis. Okay, Claire buys a lot of takeaways. Claire bir sürü paket servis alır. Virgül. Burada ama var. Amadan önce virgül koydum. But'la birlikte ya da yet'le birlikte devam edebilirsiniz. But diyorum ama ben tercih ederim. Prefer kullanalım. I prefer. Ben tercih ederim. Neyi tercih ediyorum? Ev yapımı yemekleri. Ev yapımı derken öbek istiyor burada. Homemade ile birlikte verelim. Home, tire çek, made. Ev yapımı food yemekleri tercih ederim.
Okeydir. Bazen zor, bazen çok zor, bazen de çok kolay cümleler yapacağız birlikte. Devam. Yaz aylarında genellikle işe bisikletle giderim. Simple present tense yine. Yaz aylarında derken in the summer diyebilirsiniz. Virgülü koyarsınız şöyle. Genellikle demiş, sıklık zarfı var burada. Usually, often, generally kullanabilirsiniz. Frequently kullanabilirsiniz. Ben giderim. I often'ı kullanayım. I often bisiklete gitmek anlamında cycle fiili istiyor burada. I often cycle to work. İşe bisikletle giderim diyorum arkadaşlar burada. Okeydir. Devam. Ailemle her zaman güçlü bir ilişkim oldu. Her zaman diyor şurada. Peki bu geçmişte kalmış mı? Yoksa genele atıfta bulundurarak mı geçmişten günümüze gelmiş, değil mi? Genele atıfta bulundurarak geçmişten günümüze geliyor. Present perfect tense diyor burada. Her zaman demiş, oldu ve olmaya da devam edecek anlamını çıkartabilirsiniz. Dolayısıyla yakın geçmiş zamana gitmemiz gerekiyor burada. Present perfect tense. Benim oldu. I have had. Benim oldu. Ne? Güçlü bir ilişki. A strong relationship. Relationship. Okuyalım. I have had a strong relationship. Benim güçlü bir ilişkim oldu. Her zaman nerede kullanacağız? All the time cümlenin sonunda kullanabilirsiniz. Always'i şurada yardımcı fiilden sonra, have'den sonra kullanabilirsiniz. Hatta kullanayım. I have always had ile birlikte. Her zaman oldu. A strong relationship. Kiminle? Ailem ile diyeceğim. With my family diyeceğim. Kapatacağım. Evet, bu da böyle. Devam. Çevrenizdeki insanlar hayatınız üzerinde en büyük etkiye sahiptir. Yine simple present tense. Bu güzel bir cümle. Kaliteli bir cümle olmuş. Kim? İnsanlar, the people, çevrenizdeki olduğu için biraz belirgin olsun. The people, çevrenizdeki, yani sizin çevrenizdeki, sizin etrafınızdaki diyelim. Around edatını kullanalım. Around you. The people around you. Sizin çevrenizdeki insanlara özne konumda oldu. Sahiptir demiş. Have kullanmak gerekiyor. Have. Sahiptir. Neye? En büyük etkiye. En ifade kullanmış. Greatest'ı kullanalım burada. Dolayısıyla süperlatif yapacağız arkadaşlar. O yüzden de şöyle diyeceğim. En büyük etki. The greatest. The greatest. Etki anlamında farklı kelimeler var. Influence var. Affect var. Impact var. Kullanabiliriz. Influence'ı kullanalım. Influence. Okeydir. The greatest influence. En büyük etkiye, tamam, have, sahiptir dedik. Ne kaldı? Hayatınız üzerinde. Üzerinde on edatıyla verelim. On your life.
Tamamdır. Zaten genellikle arkadaşlar şöyle üzerinde etki. Bakın. Hani üzerinde etkiye sahip olmak, üzerinde etki etmek anlamında şu kalıp çok önemlidir. Bu sadece influence ile birlikte değil, impact ile birlikte de, affect ile birlikte de onunla kullanılır yine. Bir şey üzerinde etki etmek anlamında fiil olarak da bunları tercih edebilirsin. Influence aynı zamanda etkilemek anlamında da kullanılır. Impact de öyle, affect de öyle, tabi A ile yazdığınız durumlarda. Evet, bunu da belirtmiş olduk. Devam. Bana arkadaşlara ve aileye her zaman ayırmanın ve seni mutlu eden şeyi yapmanın önemli olduğunu öğrettiler. Bu önemli bir cümle, B iki seviyesine yakın bir cümle. B bir B iki arası. Birlikte yazalım arkadaşlar. Öğrettiler. Kim öğretti? Özne arıyorum. Onlar öğrettiler. They. Öğretmek teach fiili taught'a dönsün. They taught. Şöyle. They taught me. Bana öğrettiler. That clause var burada yine. Hani bana öğrettiler ki şöyle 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 etmeliyim. Şöyle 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 olması önemlidir şeklinde. Bakın yine bu cümle bundan sonra bir tane daha cümle istiyor. O yüzden de bunu that'le bağlıyorum. They taught me that. Onlar bana öğrettiler ki nokta nokta önemlidir şeklinde gitmiş. Her zaman dediğim gibi sizlere bütün kurslarımda da bunları anlatıyorum yazarken arkadaşlar. YouTube'da da zaten birçok cümle videoda söylemiştim. Sıfatla bitiyorsa cümle hani nokta nokta olması önemli değil, önemlidir. Önemli değildir. Küçüktür, büyüktür, işte yakışıklıdır, etkilidir vesaire, etkisizdir vesaire. Sıfatla bittiği için cümle it öznesiyle yazarsanız çok daha basit bir şekilde cümleyi yazmış olursunuz. Kafanız karışmaz. Yani it is önemlidir. Important dersiniz. Sonra to infinitive'e çevirirsiniz. It is important önemlidir. Nokta nokta etmesi önemlidir. Tamam. Önce şu. Bakın bana arkadaşları ve aileye zaman ayırmanın şu ayırmak ayırmak önemlidir şeklinde. İlk ifade bu. Sonra bu. İki tane farklı ifade. Sıralı ifade var. Unutmayın. Sıralı ifadelerde iki tane var. İlk söylenenden, ilk yazılandan itibaren yazmaya başlarsınız. Yani burada sırayı bozmuyoruz. İlk olarak bu. Ayırmak diyeceğiz. Zaman ayırmak yani. Find time diyelim buraya. Find time. Kime? Arkadaşlara ve aileye. Tamam. Arkadaşlara for friends. Time for birlikte verdim arkadaşlar. Yani birine zaman ayırmak anlamında. For friends and family. Tamamdır. And'i koyuyorum. İkinci ifademe geçiyorum. Seni mutlu eden şeyi yapmak. Oo, burada çok güzel.
Tamam. Yapmak. Yani yapmak fiiliyle birlikte devam edeceğim. To find ile birlikte girdim. Değil mi? Zaman ayırmak. To find time. Zaman ayırmak. E, to'yu tekrar devam ediyor. İster to'yu burada yine yazın. Belirtmek amacıyla. İsterseniz de yazmayın. Sıralı ifade olduğu için o to buraya da kapsar. Evet, yapmak diyeceğim arkadaşlar. Do fiilini kullanacağım. Do. İsterseniz de yazayım. To do diyeceğim. Tamamdır. Burada çok önemli bir kalıp var. Şu. Seni mutlu eden şeyi. Bunu çiziyorum. Bu adjective clause sıfat cümleciyle birlikte the thing that ile birlikte verilebilir. Şeyi. İkinci olarak da noun clause cümlecinde what ile birlikte verilebilir. İkisini de göstereyim size. Burada şeyi demenize de gerek yok bu arada. Kısaltabilirsiniz. Seni mutlu edeni yapmak da diyebilirsiniz. Doğru olarak Türkçe'ye vurduğumuz zaman. Hadi bakalım. Şeyli ifadeyi en basit olarak göstereyim adjective clause'la birlikte. Şöyle diyeceğiz. The thing şeyi oldu. Thing şey demek zaten. That ya da which'le bağlarsınız adjective clause'u. Seni mutlu eden diyeceğiz. That makes you happy. Makes you happy. Tamam. Cümle de bitiyor zaten. Bu kadar. Daha böyle spesifik halde bunu verebilirsiniz. Ama ben bunu tercih etmiyorum. Ve bunu önermiyorum da. Ha, yazılan oluyor mu? Elbette gramatik olarak, söylem olarak hepsi doğru arkadaşlar. To do the thing that makes you happy. Seni mutlu eden şeyi yapmak oldu. Aşağı indiriyorum. Şöyle. Bir de what'la birlikte yazalım bakalım. To do ile yine devam edeceğim. To do'yu aldım. Şöyle yıldız koyuyorum. To do what'la birlikte giriyorum. Noun clause what'ını koydum. Noun clause bağlacıdır bu. Dolayısıyla fiilden sonra geliyor. What makes you happy? Size soruyorum. İki tane var. Farklı, farklı renge boyayacağım. Evet, bu şöyle olsun. Bir de şöyle olsun. To do'yu yine alıyorum. Şöyle. Hangi renk yapalım? Yeşil yapalım. Tamamdır. Sizce hangisi daha kısa ve okunuşu daha basit, daha kolay? To do the thing that makes you happy. Biraz zorluyor sizi değil mi okurken? To do what makes you happy. Bakın gördünüz mü? Her zaman önerdiğim gibi what'lı, yani şey dediğimiz şey what'lı çok daha kolay yazılıyor. Dolayısıyla bunu öneriyorum arkadaşlar. Bunu yapınız. What'la birlikte kurunuz. Kendinizi speaking olarak da what'la birlikte geliştiriniz. Evet, ikisi de kalsın. Siz notlarınızı aldınız zaten. Ben devam ediyorum. Son iki. Çocukken amcamın hikayelerini dinleyerek saatler geçirdim. Çocukken demiş, şurada when'le birlikte kuralım. When I was a child şeklinde kullanabiliriz tabii ki. Ben geçirdim. I spent ne geçirdim? Saatler geçirdim. I spent Many hours. Saatler geçirdim. Çocukken diyor. As a child de kullanabilirsiniz bu arada. Yani when I was a child da dersiniz, as a child da dersiniz. Daha kısa bir şekilde yazabilirsiniz. Sorun değil arkadaşlar. As a child, amcamın hikayelerini dinleyerek diyeceğim. Erek arak anlamını burada gerund ifadeyle birlikte verebilirsiniz. Verb ing ile birlikte. By kullanmanıza gerek yok. Aracılık ifadesi olursa, hani mesela kumandayı kullanarak televizyonu açtı şeklinde aracılık belirtiyorsanız by artı verb ing yaparsınız. Ama aracılık yok. Erek arak anlamında gerund ifade bize yeter. Dinleyerek listening to kalıbını kullandım. Listening to. Hikayeler. Yani benim amcamın, my uncle's stories diyeceğim. Bırakacağım. Evet, alternatifleriyle birlikte hepsini sizlere söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım son cümle. Alaska, Güneydoğu Asya, Hindistan ve Afrika'da seyahat etti ve çalıştı. O seyahat etti. Travel, çalışmak work olsun. He traveled, he traveled and worked. Evet. Yani seyahat etti, gezdi ve çalıştı oldu. Nerede? Sırasıyla yazacağız. In diyorum. Bütün kara parçaları da unutmayın. In edadı D D anlamında kullanılır. İster köy olsun, ister kıta olsun. Alaska ile birlikte sıra, sıralı ifade unutmayın. Buradan itibaren yazmaya başlayın. Sıralı ifade nasıl yazıldıysa o şekilde çevrilir. In dedim. Alaska diyorum. Virgül. Güneydoğu Asya diyorum. Southeast diyeceğim. Southeast Asia. Güneydoğu Asya. Virgül. Hindistan, India. Bir tane kaldı. Virgül. And diyorum. Afrika, Africa. Noktamı koyuyorum bu şekilde. Sıralı ifadeleri de es geçmiyoruz, unutmuyoruz arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki hocam sondan çevirmeye başlamıyor muyuz? Bunları çevirdiniz. Neden Afrika ile birlikte başlamadık? Sıralı ifade, bunları öbek olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi birdir bunların. Şuradan itibaren. Dolayısıyla buradan yazmaya başlayınız. Evet, sizlere söyledik, söylediklerim, anlattıklarım lütfen kulağınıza küpe olarak kalsın arkadaşlar. Ve kendinizi bunu da sınırlamayın. Öğrendiklerinizde kendi özgün cümlelerinizi, yapılarınızı kurmaya çalışın arkadaşlar. Evet, diğer bölümde, ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.